Turn the music up in the headphones. Tim, you can go and brush your shoulders off, nigga. I got you. Yeah, if you feeling like a pimp, nigga, go and brush your shoulders off. Ladies is pimps too, go and brush your shoulders off. Niggas is crazy, baby, don't forget that boy told you get that. Turn up your shoulder, you gotta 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 get that. Turn up your shoulders. I probably owe it to y'all, probably be locked by the force. Trying to hustle some things, back go with the Porsche. Feeling no remorse, feeling like my hand was forced. Middle finger to the Lord, nigga, gripping my balls. Said the ladies, they love me. From the bleachers, they screaming.
Dünya öyle alçak, iğrenç, büyük orospularla dolu ki...
Evet.
Hem bu orospular öyle bir orospu ki...
Öyle bir orospu ki geberiyorum, geberiyorum.
İğrenmekten geberiyorum. Kusuyorum.
Allah belalarını verdi.
Artık kusmayacağım.
Artık
Tüküreceğim hepsinin suratına.
Ey. Amına kodumun şebeği, nedir verip alamadığın o bataryanın pilini bitirip arama yapıyordun arada sanırım arada kalır akılın. Anıl mı sikti babanı da laf atıyorsun anırım. Ben Battle MC oldum doğru duygusal bu piç allame altımızda yine de yapmıyoruz biz sikiş. Dedikçe azıp maniler yazıp bastırıyorsun ağrını. Sikilmen gerektikçe rota kay diyorsun anladın. Teybinde ego için yer alıyor bonobo. El alemin omuzlarına basıyorsun hep homo. Senin göt deliğine layık hayvan adı komodo. Sizi öyle bir sikeceğim ki darılacak Photoshop. Yeni gelin ol yine düzülecek ol. Bu piyasa bizim aga size gene yer yok. Koruduğun namusun kadar bozuk bir rapin var ve laçkalaşmış ağzınıza boşaldım diye mideniz tok. Motherfucker fucka basa rapi nasıl hasıma kasılan adama yazılan adama yazıl. Basına basana kadar asana asılın asıl. Yaza merhaba kenara para yatırıp asılın. Efendim bize de kafa tutana battle'a battle. Ona da derim aga rahat olun Hannibal alın. Benim fanım seni dinlemedikçe deme kralım. Olur da o da olursa bir gün de siker atarım. Ebenin amını yaranın içini kaşır hanımın. Arkadan konuşuyorsun demek seviyorsun analı. Tatmin olmak için bir tek kullanıyorsun sanalı. Seni fırtlattı diye moruk suçluyorum ananı. Sen rapin adımısın yarakla yapıyorum tanıtım. 200 deniyorsa sana rakip kalitenin kanıtı. Eskişehir yeni bebelerle doldu dağılın. Sana soktu soko demek ki genişledi kanalın. Karaladın ama kaçıramadın oğlum. Makarama takılan bebe fanın ve amın olur. Bu kadar özgüvenin göte geldiğini anladın. Sanırım mermiye kafa atıyor dayının oğlu.
Siki sönük bebesin. Rotary Records'tan ecelin hediye gönderiyor sana kamuflenin penisi. Dikkat et de dikkat Records stüdyonuza gelmesin. Boş yere bir bayi fazlamız olursun embesil. Bataryanın şarjı az diye sokuyor aleti. Götündeki bakteri olamazsınız lan alefin. Allamenin kapanında kapanısın o failin. Ortalık kan oluyorsa piç geliyordur adetin. Bir de bizim Ice'ın size kayması. Flow ardın arda arda saydırması gibi geldi sanırım manitanın başına darısı. Efrah'ın izlediği komedi de King Size'ın. Sana dayadım dayanın adamım. Siz kimsiniz tek line'ı teke teke çağırın. O kadar uzunsa götüne sokup bıçağını. Evinize kapanın yo bu rotanın çağıdır. Joker'e teker takın da ilerlesin birader. Yer altında ev istiyorsun keranene kira ver. Allame Joker'i, Santi Joker'i, Joker'i bir kere sikince. Laf olmuyor da ben sikince neden toplum zina der. İzlediği filmin etkisinde kalmış ergenin suratında makyajı kaldı parmaktaki ojemi. Ben ikisine bir arada koyunca moruk biri maske takar oldu biri bembeyaz kesilip gülümsedi. İstediğin krallıksa yerimi vereyim. Senin anca dengin muhalif bir onu deneyim. Be çocuğum ben hepinizin toplamını sikeyim. Bu arada hamile kaldınız demedi demeyin.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın, biz de üç onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga.
Pustu kodeskini, tam arkamda ölüm timi. Burjuvalar bilmez ama gettolar tanır beni. Hepsi asi geni, asil Türk'ün kanı. Mahallemde akıllı ol çünkü herkes sabıkalı. Kreuzberg bucak, gel otur burada kucak. Bize tuzak kuranların cesetleri sallanacak. Sanma aklanacak, onca hakla paklanacak. Mazlum ahı alanlardan bir gün hesap sorulacak. İstediğiniz alın, burası hardcore'un dorukları. İşte Kodes ve Massaka sokakların kralları. Erkeğin karıları, sert bakışlı nonoşları. Kahpelerin arkasından iş çevirir godoşları. Yolun sonundayım, bu yüzden yolumdayım. Kimsenin hakkını yemeden yaşamak zorundayım. Kendine gel, barış için savaşmak gerek. Bilirsin, ölmemek için öldürmek gerek. Vedalaş geçip yardan, buradan kaçtı şeytan. Bekliyoruz varsa taşlı hodri meydan.
Massaka 36 sokaklara ceylan. Kurt sürüsü içinde sizde sırf bir ceylan.
Vedalaş geçip yardan, buradan kaçtı şeytan. Bekliyoruz varsa taşlı hodri meydan.
Massaka 36 sokaklara ceylan. Kurt sürüsü içinde sizde sırf bir ceylan. Massaka. Kurşunlar mı dizdim masaya? Sokaklardan gelen ses önem vermez tasmaya. Çetem hareketlenirse durmaz gelir asmaya. Kurtlar arasında kuzu ortak olmaz pastaya.
Bitmedim, teke teke bindirdim. Yanımdaki pitbulllarıma düşman kanı içirdim. Paslanmış makaslarımla casusları bitirdim. Kalbim bir gece durmuştu, mortta yine dirildim. Alacakaranlık başlasın, geceler sarsın. Getolardan anlatma sen, mafyalarla dansın. Dünyanın yalanlarına gözü körler kansın. Massaka, kodes deyince metropoller yansın. Renkli dünya renk atar, duvar yumruğu sert yapar. Könük sası deyince ben, kanın durmaz hep akar. Silah kurşun tek atar, kardeş kardeşi satar. Sizin boru öter sırf karlar düşene kadar.
Vedalaş geçip yardan, buradan kaçtı şeytan. Bekliyoruz varsa taşla hodri meydan.
Massaka 36 sokaklara ceylan. Kurt sürüsü içinde sizde sırf bir ceylan.
Vedalaş geçip yardan, buradan kaçtı şeytan. Bekliyoruz varsa taşla hodri meydan.
Massaka 36 sokaklara ceylan. Kurt sürüsü içinde sizde sırf bir ceylan.
Oynayıp duruyorsun arkadaş ya. <laughs>
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Amanın oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, O dillerini yesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.